Bugün Lars Robot'un elleçleme, sipariş hazırlama, e, otomatik kutu toplama gibi özelliklerini konuşmak için açıkçası bu videoyu çekmek istedim. Lars Robot olarak farklı yüksekliklerde, farklı raf yüksekliklerinde bizim A S R S, mobil A S R S diyebileceğimiz açıkçası makaslı asansörlü robotlarımızı otomatik olarak herhangi bir e, depo düzeninde, bir üretim düzeninde otomatik olarak kutularınızı, avandanlıklarınızı, plastik kasalarınızı toplayıp siparişlerinizi hazırlamak için kullanabilirsiniz. Robotlar sadece sipariş hazırlamakla kalmaz ama aynı zamanda da e, rafların üzerinden ve kutuların üzerinden otomatik okudukları Q R kodlarla beraber sizin stok yönetim yazılımlarınızdaki verilerle karşılaştırıp kaliteli ve doğru bir adreslenmiş bir şekilde toplamaya imkan sağlar. E, robotlar tamamen insansız olarak birden fazla robot aynı ortamda rahat rahat çalışabilir. Çok büyük depolardan çok küçük depolara kadar birçok üretim alanında, birçok depolama alanında bu robotları kullanabilirsiniz. Makaslı robotlarımız, bizim asansörlü robotlar dediğimiz robotların amaçları otomatik kutu, sipariş, e, avandanlık gibi ürünleri sizin üretimlerinizde, sizin depolarınızda toplayıp bunları veri tabanlarınızdaki stok yönetim yazılımlarınızla karşılaştırarak kaliteli bir sonuç vermek. Farklı yüksekliklerde, farklı kutu ve adresleme ölçülerinde e, robotlar programlanabilir ve e, toplama, dağıtım, sipariş hazırlama gibi imkanları katabilir. Tüm robotlarda stok yönetim yazılımlarına entegre etmek için A P I dediğimiz entegrasyonlar bulunur. Bu da şu anlama gelir. Herhangi bir robot ya da birden fazla robot yapay zeka tabanlı filo yönetim yazılımlarına entegre olarak, filo yönetim yazılımlarımızı daha doğrusu kullanarak sizin stok yönetim yazılımlarınıza doğrudan entegre olup e, veri tabanınızda doğrudan e, adresleme, siparişleri toplama ve topladığı siparişlerdeki kodları doğrudan oraya gönderip kaliteli bir toplama yapma imkanı sağlayacaktır. E, herkese çok teşekkür ediyorum videolarımı izlediğiniz için.